Evet arkadaşlar. Merhaba, biz bugün Asmin'le Muhammed'le ne yapıyoruz Asmin?
Ya ya.
Ne yapıyoruz?
Dondurma
Dondurma yapıyoruz. Evet, evde kendimiz dondurma yapacağız. Al, al bir tane. Asmin. Be, sonunda Muhammed'i susturabildik. Al Muhammed'im. Bu senin. Sen de onu tut. Ben meyve suyumuzu alıp geliyorum. Geldim. Hazır mıyız?
Acı.
Hazır mıyız?
Acı.
Tamam, ben dolduruyorum. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, biz bugün dondurma yapıyoruz. Muhammed'le Asmin ev dondurması yiyecekler.
Bu ya.
Bu ev yapımı şeftali suyu. Bakalım bir güzel olacak mı? Asmin, sence güzel olacak mı?
Güzel olacak.
Olacak değil mi? Eminiz değil mi? Evet arkadaşlar, şimdilik dört tane çubuk elimize kaldı.
Burada kaldı.
Hayır ama iki, dört tane çubuğumuz tek var. Diğer çubukları hepsini kaybetmişsiniz. Asmin koy. Koy. Aferin. Diğerini de koy. Diğerini de koy.
Ne ne anne bu anne anne.
Aferin. Evet Muhammed koy bakalım. Koy bakalım. Aferin oğluma. Asmin sen de bunu koy bakalım.
Anne.
Koy bakalım, buraya koy. Buraya koy. Muhammed içinde kalsın. Aferin, çakın. Çak. Çak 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 çak. Aferin Asmin, çak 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 çak. Aferin arkadaşlar, şimdi ben bunu buzluğa koyacağım. Asmin dur.
Anne ben de koyacağım. Ben de.
Sen de mi koyacağım buzluğa? Tamam. Bunu buraya bırakalım. Arkadaşlar şimdi biz buzluğa koyuyoruz. Asmin koy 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 koy. Aferin. Aferin arkadaşlar. Şimdi bu buzlukta kalsın. Donduğu zaman biz alacağız. Bakalım tadı nasıl olacak. Evet arkadaşlar, Asmin'le Muhammed uyuyup uyandılar. Bakalım dondurmanız olmuş mu? Sence olmuş mu? Muhammed sence dondurma olmuş mu? Olmamış mı? Muhammed yok diyor. Asmin olmuş diyor. Olmuş mudur? Hemen açıp bakıyoruz. Asmin galiba olmuş. Bakalım mı? Hemen açma, hemen açma, hemen açma. Bakalım bir. Aa, arkadaşlar bakın, şeftali suyun rengi böyle olmuş.
İki tane.
Hele bir çıkart bakalım, çıkıyor mu? Aa, çıkmıyor mu? Arkadaşlar çıkmıyor. Biz ne yapacağız?
Anne anne babam.
Dur bir bakayım, bir dene. Aa, çıkmıyor Asmin. Oo, çıkmıyor bu. Biz ne yapacağız ya? Muhammed sen dene bir, belki sen çıkarabilirsin. Bir dene. Bir dene bakalım. Bir dene bakalım. Çıkmıyor. Aa, Asmin ya, çöpe gidecek galiba.
Ne?
Efendim. E çıkmıyor. Ben de bir deneyeyim mi bir?
Anne bak anne.
Efendim.
Bak.
Çek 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 çek. Aa, Asmin ne yapacağız?
Anne.
Muhammed senin bir fikrin var mı? Ne yapalım? Kafanı sallıyorsun ama çekip çıkaralım mı? E biz de deniyoruz, çıkaramıyoruz ama.
Anne. Bak kafama böyle böyle açamayayım.
Efendim? Aa, kapı çalıyor. Evet, babamız geldi ama biz bu dondurmaları açmaya çalışacağız, tamam mı? Ben açmaya çalışacağım. Arkadaşlar ben videoyu kapatayım, açıp geleyim, tamam mı? Arkadaşlar biz açtık. Aha.
İki tane.
İki tane mi? Tam hangisini almak istiyorsan alabilirsin. Muhammed, Muhammed'e mavisi. Muhammed mi mavisi?
İki tane.
Hangisi? Hangisini istiyorsun? Açılmıyor anneciğim. Şimdilik bir tanesini al, bunu bitir. Bir tane daha vereceğim. Zaten hepsi size. Hadi gülüm.
Anne iki tane.
Bunu mu açayım? Arkadaşlar ben bunu da bir açayım. Evet arkadaşlar ben açtım. Muhammed alabilirsin. Muhammed'e iki tane ver. Muhammed'im alabilirsin. Tamam tamam. Oy oy eli, eli buz gibi ya anneciğim, eli ağrıdı. Bırak sen, o kendisi alsın. Sen kendilerini al. Sen kendilerine. Pembe ve mor seni. Pembe ve mor seni.
Anne iki, iki tane.
Ay, iki tane alma hakkım var. İki tane de Muhammed'in. Tamam mı?
Anne canımı yapabilir miyim?
E, tamam yine dondurma yapacağız. Bunları bitirelim olur mu? Hadi iki tane al bakalım.
Bir canımı yapalım.
Evet yine yaparız.
Bir, iki, üç canımı yapalım.
Tamam bir, iki, üç dondurma yapacağız. Hadi bir tane dondurma, iki tane dondurma. Neredeymiş? Buradaymış. Bu iki dondurma kiminmiş? Bu iki dondurma kiminmiş? Asmin'in, Asmin'in dondurmasıymış. Bu iki dondurma kiminmiş? Bu iki dondurma kiminmiş? Muhammed'in, Muhammed'in dondurmasıymış.
Bunu.
Muhammed'in, Muhammed'in dondurmasıymış.
Bunu ver.
Bu iki dondurma kiminmiş? Evet. Dondurmalar güzel mi tadı? Beğendin mi? Şeftali mi? Sağlıklı değil mi? Bakkaldan almayalım. Bak böyle yapınca daha güzel değil mi?
Ne yaptın?
Nereden aldık? Biz kendimiz yaptık.
Anne.
Efendim. Efendim. Ye, ye. Soğuk mu? Çok mu soğuk? Bakayım bir. Bakalım bir. Bakın arkadaşlar. Aa, yap bakayım. Aa, Asmin, Muhammed korkuyor Asmin. Asmin. Asmin Muhammed yemiyor. Sen yer misin? Biraz da sen tadına bak. Nasıl? Güzel mi?
Anne bak.
Ne oldu?
Anne.
Aa, evet. Buz damlamış oraya. Hadi bay bay yap kızım, kapatalım.